Doğru ilişkiye nasıl başlarım? Hep aynı türden insanlar mı karşınıza çıkıyor ya da hep aynı tür insana mı kalbiniz atıyor? Aslında doğru ilişkiyi buradan ayırt edebilirsiniz. Aşırı kalp atışı aslında birazcık tehlike işaretidir. Neden? Çünkü kalbimiz aslında bildiğimiz, tanıdığımız duygularda atmaya başlar. Yani karşı cins ebeveynimizde hissettirdiği duygular, bize karşı hissettirdiği duyguları gördüğümüz zaman kalp atışını hissetmeye başlarız. Ve sonra da bakarız neden biz doğru ilişkiye bir türlü giremiyoruz, doğru insanı bulamıyoruz. Bulduğumuz insanlar farklı ama sonuçta bana verdiği duygular hep aynı oluyor. Yani mesela bayansak babamızdan gördüğümüz duygular, yani bizi görmezden mi geldi, değersizlik mi hissettirdi? Yani orada babamızın bize hissettirdiği duyguları aslında bulduğumuz zaman o zaman bizim kalp atışlarımız yükselir. Neden? Bildiğimiz duygudur biz. Mesela şiddet mi gördük ya da orada hissettirdiğimiz işte çaresiz mi hissettirdi bize karşı? En büyük şey daha önceki bizim önceki neslimizde gösterilen duygular aslında en çok da sevgiyi göstermeden, görmezden gelerek çok sevgi göstermemesi aslında büyüklerimizin bize idi. Bizi yani yetersiz, değersiz hissettiren kişiler belki işte orada babanız size ne hissettirdiyse o duyguları gördüğünüz zaman bildiğiniz bu olduğu için tanıdık duyguyu aldığımız zaman o kalp atışımız hızlanmaya başlar. Aslında şöyle bakınca hiç benzemiyor, hayır onun gibi değil dersiniz hayatınıza aldığınız kişi ama sonra bir bakarsınız ki size hissettirdikleri aynı şeyler yani. Onun için ne yapmamız lazım? Aslında hani diyoruz ya, kalbimin attığı kişiyi bulamadım bir türlü, yıllardır o ilişkiye giremedim, işte hayatıma kimseyi alamıyorum çünkü kalbimin atışını hissetmek istiyorum dediğimiz yer aslında bizi yanıltan yerdir. Orada kalp atışını değil biraz mantığımızı ele almakta fayda var. Tabii ki hiç beğenmeyip biriyle bir ilişkiye başlamak değil ama biraz mantığımızı elimize alırsak daha mutlu bir ilişkiye başlamış olabiliriz. Orada aslında gerçek sevgi ve gerçek ilişkiyi devam ettirebilecek en önemli şey beraber hayatta akabilmektir. Yani bunun en önemli şeyi de konuşmaktır. Konuşmak derken karşılıklı, ortak konuşacağımız şeyler olmasıdır. İlk başta o kalp atışıyla